Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine orta seviye bir eser vermeye çalışacağım. Hepinizin bildiği güzel bir eser. Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa. Re karar çalacağız. Alt telimiz boş. Do sesine akord edilmiş durumda. Öncelikle basit bir şekilde eseri çalıp sizlere de basit bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Benzer videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bu videolarımızın devamlılığı için de videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın ki sizler için ders videolarımızın devamı gelsin arkadaşlar. Evet, öncelikle eseri basit bir şekilde çalalım. Evet, şimdi eseri nasıl çaldık? En baştan dersini işleyelim. Orta tel boş, Re'den Es vererek Es, Fa'yı vurup solü çekip yüzük parmağıyla La'ya iki vuruş yaptık. Es, Fa, Sol, La, La. Hemen ardından işaret parmağı La'dan La'yı vurup Do'yu çektik. Do'yu vurup La'yı alttan çektik. Burada Do'ya yüzük parmağı ya da serçe parmak kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, birleştirelim. Es, Fa, Sol, La, La yaptıktan sonra La'dan Do'yu çektik. Do'da da vurup La'yı alttan çektik. Hemen ardından Si bemolden, yani La'nın altındaki boş perde Si bemol, üst alt yaparak evet Si, Si, La'ya vurup solü alttan çektik. Si, Si, La, Sol. Birleştirdiğimizde Es, Fa, Sol, La, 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 Do, Do, La, Si, Si, La, Sol. Hemen ardından La'dan La, Si, Si, La, Si, La. Evet, La'yı vurup Si bemolü çektik. Si bemolden de La'yı çekiyoruz. İki tur. Yani La, Si, Si, La, Si, La. Hemen ardından La'ya iki vurup La, La, Sol. Solü alttan çektik. Devamında da La, Sol, Sol, Fa. Yani La, La, Sol, La, Sol, Sol, Fa. Mızrap vuruşlarına dikkat edin arkadaşlar.
Evet, buraya kadar geldik. Es, fa, sol, la, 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 do, do, la, si, si, la, sol. Es, la, si, si, la, si, la, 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 sol, la, sol, sol, fa. Buraya kadar iki tur çalarız arkadaşlar. Hemen devamında tekrar orta tel boş es vererek es, fa'yı vurup solü çekip la'ya bir vuruş. Es, fa, sol, la, si, la. Buradan si bemol vurup la çektik. Es, fa, sol, la, si, la. Hemen ardından da do, la, la, sol, la, sol, sol, fa yaptık. Burada do'yu vurup la'yı çekiyoruz. La'yı vurup solü çektik. Sonra la, sol, sol, fa yaptık. Do, la, la, sol, la, sol, sol, fa. Notalar birbirine geçerek gidiyor. Mızrap vuruşlarına dikkat edin arkadaşlar. Evet. Es, fa, sol, la, si, la, do, la, la, sol, la, sol, sol, fa. Evet. Es, fa, sol, la, si, la, do, la, la, sol, la, sol, sol, fa. Buraya kadar geldikten sonra tekrar es vererek es, es, fa'yı vurup solü çekip solde iki vurarak fa'yı geri alttan çektik. Es, fa, sol, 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 fa. Evet. Hemen ardından da yüzük parmağı la'dan la, sol, fa, mi bemol 2. Mi bemol 2 kullandık burada arkadaşlar. Yani la, sol, fa, mi bemol 2 mızrap yine üst alt üst alt. La'dan başladık. La, sol, fa, mi. Evet. Birleştirelim. Es, es, fa, sol, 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 fa yaptıktan sonra la, sol, fa, mi birer vuruş. Hemen ardından fa ve mi bemol 2'den tekrar buraya kadar bir daha alalım. Evet. Fa, mi bemol 2'den re'yi çektik. Yaptıktan sonra fa, mi, re. Fa, mi bemol 2'yi vurup re'yi alttan çektik. Hemen ardından tekrar es vererek fa ve mi bemol 2'ye vurarak re'yi alttan çekeriz. Hemen ardından da mi bemol 2'den re'ye geçiş yaparız. Yani mi, re, re gibi. Es, fa, mi, re, mi, re, re. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Es, fa, mi, re, mi, re, re. Re'de de bitiriş vuruşları.
Yani vur, çek, çek, vur yaptık. Es, fa, mi, re, mi, re, re, re de bitiş vuruşları. Re'yi böyle tek notada basabiliriz. Ya da şöyle akorlu bir şekilde bu şekilde de basabiliriz arkadaşlar. Sanırım eser temel hatlarıyla anlaşılmıştır. Şimdi baştan bir özetleyelim. Bölüm bölüm gitmek gerekirse birinci bölüm Es, fa, sol, la, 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 do, do, la, si, si, la, sol. İkinci bölüm Es, la, si, si, la, si, la, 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 sol, la, sol, sol, fa. Tekrar bu iki bölümü Es, fa, sol, la, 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 do, do, la, si, si, la, sol. İkinci bölüm la, si, si, la, si, la, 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 sol, la, sol, sol, fa. Üçüncü bölüme geldiğimizde Es, fa, sol, la, si, la, do, la, la, sol, la, sol, sol, fa. Dördüncü bölüm Es, fa, sol, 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 fa, la, sol, fa, mi, fa, mi, re. Son bölümde de Es, fa, mi, re, mi, re, re yapıp re'de bitiririz. Son bölümleri tekrar çalabiliriz. Evet, sanırım eser temel hatlarıyla anlaşılmıştır arkadaşlar. Sizlere tavsiyem sürekli eseri parçalara, bölümlere ayırarak kısım kısım, bölüm bölüm çalışmanızdır. Benzer videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.